Siz Türk milletini ve bizleri aptal mı zannediyorsunuz? Beni hiçbir mantık, hiçbir güç inandıramaz ki aynı hukuk adamlarını oluşturan ve yedi bin sayfaya yakın dinleme tutanakları ve polis fezlekelerinde ağır bir rapor veren etik kurulunu aradan yedi ay sekiz ay geçtikten, ifade alındıktan sonra olayı olabildiğince temizlemiş olması benim şahsen zat halinize ve ekibinize güvenimi sarstı.
on birden sıfıra düştü.
Bu ağaç Şikeci babanın ağacı. Ee, her türlü şike, teşvik, tarla sürümü, ekin yeşertme için birebirdir yani. Tabutu bağlayıp dileğinizi diliyorsunuz.
Mesela ben de bir arkadaşımla tarlaları sürme desem, ben de bir arkadaşım bir, bir tarlaya gitmiştim, orada işim var derim. Çiftçi var mı yargılananlar arasında? Arasında.
Şike süreci Türkiye'deki aydınların, Türk aydını diye geçinenlerin yüz karası e, olduğunu anladığımız süreç olmuştur. Yazıklar olsun ki vicdanından, adaletinden yoksun bir haber yaşayan insanlara.
Biz adalet istiyoruz. Bu şike sürecinde birçok kirlilik ortaya çıktı. Biz bu ortaya çıkan her şeyin cezasının görülmesini istiyoruz. Adaletin yerini bulmasını istiyoruz. Temiz futbol istiyoruz.
Ee, bizim buradaki talebimiz takımımızın e, uğradığı haksızlıktan ziyade gerçekten tam anlamıyla bir adalet talebiyle buradayız.
Sanıklar arasında tarla işi, ekin işi, organik tarımla uğraşan, belediyede fen işlerinde çalışıp da belediye işçilerine maaş veren biri var mı?
Hayır, yok.
Bir yerden temizlenmeye başlamalıydı. Bu süreç bu açıdan iyi oldu. Yalnız sonuca ulaşmaması açısından çok büyük bir sorun oluşturuyor. Umarım en kısa sürede çözülür ve adaletli bir şekilde çözülür. Tek temennimiz bu yönde.
Temiz futbol istiyoruz.
Tek kelime söyleyeceğim, sadece adalet istiyoruz. Başka bir şey söylememe gerek yok.
Hocam seni görmesinler.
Adalet zengin bir hazinedir hoca. Herkese lazım olur bir gün. Biz de onu insanlara hatırlatmaya geldik buraya.
Önceden lig başladı da izlesek, izlesek diye bekliyorduk. Şimdi artık şu futbol ligi temizletse de biz futbolumuzu izleyebilsek diye bekliyoruz. Adalet yerini bulsun lütfen.
Ee, Türk futbolunda adalet yerini bulana kadar biz yokuz.
Şike sürecinde yapılan e, bütün yanlış kararları protesto etmek için buradayız. Temiz bir futbol istiyoruz. E, gereken takımların gereken cezalarını e, alması için buradayız.
Sürekli cep telefonu değiştiren, sabit telefona geçelim, tarlaları sürelim, ekinler çıktı, organik tarımda gübre durumları iyi falan gibi
on sekiz kere. Ayşe tatile çıksın.
Ahmet Bey,
gibi
Onda mı soracağım birazdan?
bunlarla bir yorum yapmam mümkün değil.
lafların şans olduğunu siz ikna olmuşsanız benim az önce söylediğim lafın arkasındayım.
Because we had uh, a scandal with match fixing. I don't know if you heard about it. In Turkey, for in football, in, in football, yes, there was a fair play scandal. So we are fighting against this match fixing and we are supporting fair play in Turkey.
Excuse me, do you speak English?
Yeah.
Uh, you know uh, what's going on here?
No.
No? Uh, this is about uh, uh, in, in Turkish football, uh, there's a big, big scandal, match fixing scandal, but, uh, but uh, Turkish Football Federation didn't punish any club and any persons, and this is protest uh, for clean Turkish football.
Clean Turkish football.
Yeah.
Okay. Okay.
You like football?
Huh?
You, you like football? Do you like football?
Yes, yes,
Yeah? Where are you from?
Norway?
Norway. <laughs> Okay. So what do you think about it?
Oh, we like clean football.
Haftadan itibaren her cumartesi saat bir buçukta her cumartesi saat bir buçukta buradayız.
Şikeciler cezasını bulacak. Adalet istiyoruz değil mi Nail?
Artık ülkemizde temiz futbol istiyoruz. Sadece sahada oynanan futbol istiyoruz. Sahada kazanan belli olduğu futbol istiyoruz. beş haftadır İskelet önündeydik. Oradaki şeyimiz, görevimiz bitti. Artık bundan sonra Taksim'de görev yapacağız. Yani protestomuz devam edecek sürekli. Haklı kararlar, adaletli kararlar alınana kadar bu olayımız devam edecek.
Dilek ağacı mı o?
Evet, evet. Ama bunu daha sağlam bir malzeme.
Sen söyleseydin ya haftaya da zamanım yok. Bize birkaç şeyler karalardı böyle.
Siz Türk milletini ve bizleri aptal mı zannediyorsunuz?
Kıyamete kadar.